Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Minel edilletil Kur'aniyeti alel ba'thi. Öldükten sonra dirilmeye dair Kur'an delilleri. Ve nâkaşet âyâtul Kur'ani. Kur'an ayetleri münakaşa eder, tartışır. El kuffâral munkirine. İnkarcı kafirler var ya, lil meadi. Ahireti inkar eden kafirlerle bir münakaşa içindedir. Ve ebtalet, ve onların şubuhatihim, şüphelerini iptal eder. Havlehu. Ahireti inkar meselesiyle ilgili ahiret konusu etrafındaki şüphelerini de iptal eder. Ve akametil edillete ale zalik, ve buna dair delilleri ikame eder ve inkarcı kafirlerin iddiasını boşa çıkarır. Kâle Teala, Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ve kâlû, dediler ki onlar, اَاِذَا كُنَّا عِظَامًا ve rufâten, biz bedenimiz kemik olduktan sonra, ve rufaten, ufacık toz haline gelmiş, toprak haline gelmiş bir hale büründüğünde, e inna, biz mi lemeb'ûthûne, diriltileceğiz, halken cedide, yeni bir yaratmayla, eski halimize mi döneceğiz, yeniden mi dirileceğiz? Kul, de ki Resulullah Aleyhisselam'a hitaben, kunu hicareten, ister taş olun, ev hadiden, ister demire dönüşün, Allah sizi tekrar diriltecektir yani. Ev halken mimma yekburu fi sudurikum. Ev halken, ya da bir yaratılış olun, mimma, öyle bir yaratılış ki yekburu, büyük oluyor, fi sudurikum, göğüslerinizde çok tazim edip büyüttüğünüz farklı bir yaratılış da olabilir. Başka bir mahlukat da olabilir. Neye dönüşürseniz dönüşün, Allah sizi öldükten sonra diriltmeye kadir. Feseyekûlûne, ve onlar diyecekler ki men yu'idûne, geri bizi iade edip de bize hayat verecek kim var? Kul, de ki ellezî fatarakum evvele merrah, sizi ilk defa fatarakum yani halakakum, eşsiz benzersiz yaratan o Allah tabii ki diriltecek. Çünkü yoktan var etme, öldükten sonra var etmeden aklen düşündüğünde daha zor bir olay. Hiçbir şey yokken varlık alemine getiren, senden geriye kalan birkaç artıkla tekrar seni inşa etmeye hayli hayli kadirdir. فَسَيُنْغِضُونَ اِلَيْكَ رُؤُوسَهُمْ.
Feseyunğizûne ileyke, sana doğru böyle başlarını sallarlar, hareket ettirirler ru'usehum. Tabi bu bir alay ifadesi olarak onların yaptığı bir tavır. Ve yekulûne metehu. Derler ki ne zaman o dediğin ahiret, öldükten sonra dirilme. Bunlar ne zaman derler? Kul de ki asa ey yekûne karibe. Umulur ki pek yakında. Yevme yed'ukum. O gün sizi çağıracaktır. Fetestecibûne bihamdihi. Siz de ona hamd ile icabet edeceksiniz. Ve tezunnûne. Ve zannedip yakinen bileceksiniz ki in lebithtum. Kalmadınız hiç illa sanki kalile. Çok az bir müddet kaldınız dünya hayatında. Hemen geri diriltileceksiniz. Ve kâle Teala ve nahşuruhum yevmel kıyameti alâ vucuhihim. Ve nahşuruhum, onları haşreder, haşır meydanına toplarız yevmel kıyameti, kıyamet gününde alâ vucuhihim, yüzü koyun, omyen kör ve bukmen dilsiz ve summen sağır olarak. Me'vahum cehennem. Onların varacağı yer cehennemdir. Kullema habet. Kullema her ne vakit habet ateş dinse zidnâhum biz arttırırız sa'ira onun ateşini, alevini arttırırız. Zâlike cezâuhum. İşte bunların cezası neye karşılık? Biennehum çünkü onlar keferu bi ayatine ayetlerimizi inkar ettiler. Ve kalu dediler ki bir de eizâ kunnâ izâmen ve rufâten bizler bedenimiz, kemiklerimiz, bedenimiz kemik olduğu zaman ve rufaten un ufak toz haline geldiği zaman mı e innâ lemeb'ûthûne halkan cedîde yeni bir yaratmayla tekrar diriltileceğiz. Evelem yarav onlar görmediler mi? Ennallâhellezî halaka semâvâti vel arda gökleri ve yeri yaratan Allah'ın kadirun ala şuna kadir olduğunu görmedi mi? Neye kadir? Kadirun ala en yehluka mislehum benzerlerini yaratmaya ve ceale lehum ecele onlara da bir ecel takdir etmeye la raybe fihi kendisinde tabi hiçbir şüphe olmadan böyle yapmaya kadir olduğunu görmedi mi? Fe'ebel zalimune ancak zalimler hala direnmekte illa kufura bir tek küfür hariç her şeye direnmektedir. Daha doğrusu küfürde diretmektedir. Ve kâle Teala yine Allah Teala buyurdu evelem yaral insanu İnsan görmedi mi? Ennâ halaknâhu biz onu yarattık min nutfetin bir nutfeden yarattık. Fe izâ huve bir bakarsın ki o hasimun mubin apaçık düşman kesilivermiş. Değersiz bir sudan yaratıldığından sonra göstermiş olduğu adavete düşmanlığa dikkat çekilmiş. Ve darabe lena meselen Ve darabe lam ile kullanıldığında meselenle misal verdi anlamında. Bir de bize bir misal verdi. Ve nesiye halkah. Kendi yaratılışını unutarak bir de bize misal verdi. Kale dedi ki men yuhyil izame. Kim kemiklere hayat verecek? Ve hiye ramim, çürüdükten sonra. Kul de ki yuhyihellezî, onu ihya edecektir. Ellezî enşe'aha, onu inşa eden var ya evvele merra. İlk defa onu inşa eden o kemiklere de hayat verecektir. Ve huve bi kulli halqin alim. O her yaratmayı bilendir. Her ölüm evresinde ona layık yaratmayı bilendir. Ellezî ceale lekum mineşşeceril ahdar. Odur ki ceale yaptı kıldı size lekum mineşşeceril ahdari, yemyeşil ağaçlardan naran, ateş yarattı. Islak, yanmayacak, tutuşmayacak bir şeyden zamanla sizi ısıtacak, aydınlık olacak, alev çıkaracak ateşi yarattı. فَاِذَا اَنْتُمْ مِنْهُ تُوقِدُونَ. فَاِذَا اَنْتُمْ, bir bakarsınız ki minhu, siz ondan ne yapıyorsunuz? Tuqidun. Ateş yakıp tutuşturuyorsunuz. Islak, aslı özü nemden, rutubetten, sudan gelen bir Allah'ın yarattığı varlık yeri geldiğinde ateş olabiliyor. اَوَلَيْسَ الَّذ۪ي خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. اَوَلَيْسَ değil midir اَلَّذ۪ي خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ, gökleri ve yeri yaratan ne değil mi? Bir kadirin. Kadir değil mi? عَلَى اَنْ يَخْلُقَ مِثْلَهُمْ, onların benzerini yaratmaya. Bele, bilakis ve huvel hallâkul alim. O çokça yaratan ve alim olandır. İnnemâ emruhu, onun emri ancak ve ancak izâ erâde şeyen, bir şey murad ettiği zaman en yekûle lehu, ona şöyle demesi, kun demesi, feyekun, o da hemen oluverir zaten. Fesubhanellezî biyedihi. Fesubhan, pek yüce, pek münezzehtir. Ayıp, kusur ve noksanlıktan. Ellezî, o ki biyedihi melekut. Her şeyin melekutu, idaresi, mülkü, kulli şeyin, her şeyin elinde olduğu Allah ne yücedir, ne münezzehtir. Ve ileyhi turcaun, ve siz ona döndürüleceksiniz. Bunların tamamı ahiret inkarcısı olan kafirlere birer reddiye ve onları susturacak cevaplar. Sadece Kur'an ayeti olmakla değil, onların akıllarına da, bedenlerine, fıtratlarına, bilakis şahit olduğu o muazzam yapılarına da hitap ederekten. Ve kâle Teala efehasibitum, hesap ettiniz mi ki ennemâ halaknâkum abesen, bizim sizi boş yere yarattığımızı mı hesap ettiniz? Ve ennekum, ve sizin ileyna la turcaun, bize döndürülmeyeceğini mi hesap ettiniz? Feteâlallâhul melikul hak, Melikul hak olan Allah pek yücedir.
Ve kâle Teala eyahsebul insanu, İnsan hesap ediyor mu en yutrake, terk edileceğini sude, boş yere, gayesiz, amaçsız, hedefsiz yaratılıp terk edileceğini, kendi haline bırakılacağını mı hesap ediyor? Öyle mi zannediyor? Elem yeku nutfeten min meniyyi yumna. Elem ne, elem yeku nutfeten, bir nutfe değil miydi? Min meniyyi yumna, yumna atılan bir meniden ibaret değil miydi? Thumma kâne alakaten, sonra alaka oldu. Fehalaka, sonra Allah onu bir insan olarak yarattı. Fesevva, ona güzel bir nizam, düzen verdi. Feceale minhu zevceyni, o beşerden de çiftler yarattı. Ezzekera vel unse, erkek ve dişi olmak üzere. Eleyse zâlike biqadirin ala en yuhyiyel mevte. Eleyse zâlike, bu değil midir? Yani bu kadar işi yapan Allah biqadirin ala, kadir değil midir? En yuhyiyel mevte, değişime uğrayan malzemeyi, ölüyü tekrar diriltmeye hiç mi kadir değil? Bu kadar yapan Allah. Ve kâle Teala, yine Rabbimiz buyurdu ki ya eyyühen nâs, ey insanlar, in kuntum fi raybin minel ba'thi, öldükten sonra dirilmeye dair şüphe içindeyseniz, fe inna halaknâkum min turabin, size hatırlatmada bulunarak bu şüphenizi giderelim diyor Rabbimiz. Fe inna, şüphesiz biz halaknâkum min turabin, sizi topraktan yarattık, aslınız olan Adem'i. Thumme min nutfetin, sonradan gelenleri de bir nutfeden yarattık. Aslınız toprak olmakla birlikte. Thumme min alakatin, sonra bir alakadan. Thumme min mudgatin, sonra bir çiğnem et parçasından. Muhallakatin, yaratılışı tamamlanmış ve gayri muhallakatin, ve yaratılışı henüz tamamlanmamış bir mudgadan. Linubeyyine lekum, böyle yapıyoruz ki size açıklayalım, beyanda bulunalım. Ve nukirru fil erhami ma neşâ, ve bizler nukirru yerleştiririz fil erhami rahimlere ma neşâ, dilediğimizi biz yerleştiririz. Dişisinden erkeğine, şakiden saidine, hasta olandan sağlıklı olanına rahimlerde yaratan Allah'tır. İlâ ecelin musemme, Adı konulmuş bir vadeye kadar. Thumma yuhricukum tifla. Sonra sizi Yüce Allah bir çocuk olarak dünyaya getiriyor. Thumma litebluğu, daha sonra buluğa eriyor. Ulaşıyorsunuz eşuddekum. En şiddetli, en güçlü, kuvvetli vaktinize erişiyorsunuz. Ve minkum men yutevaffa. Tabi bu hayat süresi içerisinde sizden kimi vefat ettiriyor, ettiriliyor. Ve minkum men yuraddu. Kimi de devam ettiriliyor, gönderiliyor. İlâ erzelil umur. Ömrünün en aciz kısmına doğru sevk ediliyor, yaşlılığa doğru. Likey la ya'leme min ba'di ilmin şey'e. Likey la ya'leme, bilmesin diye, min ba'di ilmin, bildikten sonra hiçbir şey bilmiyor hale gelsin diye. Yani neticede o hale gelir. Ve teral arda hamideten. Ve sen yeryüzünü, tabi bu insan üzerinden ahiretin tekrar dirilme yurdu olacağına dair delil. Bir de kendi nefsini göremeyip de gözüyle dışarıyı görenlere hitaben. Ve teral arda, yeryüzünü görürsün, hamideten, kurumuş, kupkuru görürsün. Feize, bir bakarsın ki enzelna aleyhel mâ'e, yeryüzüne bir suyu indirmişiz. İhtezzet, hemen toprak hareketlenmeye, kımıldamaya başlar. Ve rabat, ve ne yapar? Sarsılmaya, titremeye, üzerinde bir varlık belirmeye başlar, kabarmaya başlar. Ve enbetet, böylece bitirir o min kulli zevcin behic, her göz alıcı çiftten bitkiler bitirir. Bu yaratılışın devam etmesi adına Yüce Allah bitkileri de çift olarak ne yapmıştır? Yaratmıştır. Zalike bi ennallâhe huvel hak. Bunun nedeni Yüce Allah'ın hak ilah olması sebebiyledir. Ve ennehu yuhyil mevte, ve o ölüleri diriltecektir. Ve ennehu ala kulli şeyin kadir, ve yine bu Allah'ın her şeye kadir olmasından dolayıdır. Ve enne saate atiyetun. Bu kadar açıklama ne içinde? Gafil olmayın, ahireti inkar etmeyin, öldükten sonra dirilmek haktır mesajını verme adına. Ve enne saate atiyetun, ve şüphesiz kıyamet saati gelecektir. La raybe fiha, hiç şüphesiz. Ve ennallâhe yeb'athu men fil kubur, ve Allah kabirlerdekini diriltecektir. Ve ned'u ilen nazar, biz de davet ediyoruz ilen nazar, düşünmeye, fi hâzihil mecmuati min el ayati. Bu ayetlerin bölümlerine, bu mec- ayetler mecmuasına bir göz atmanıza sizi davet ediyoruz. Ve husni tedebburiha, güzel bir şekilde ayetler üzerinde tedebbür etmeye, tefekkür etmeye sizi çağırıyoruz. Ve husni istihracı, güzel çıkarımlarda, edilletil ba'thi minha, bu ayetlerden Ahirette öldükten sonra dirilmenin delillerine dair güzel çıkarımda bulunmaya sizleri çağırıyoruz. Gerçekten üzerinde düşünenler için ibret verici ayetler. وَقَدْ أَخْبَرَنَا رَسُولُ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve sellem. Şüphesiz Allah Resulü aleyhisselam bize haber verdi ki enne kulle mâ fil insani, insanda var olan her şey yabla, çürüyüp gidecektir. İlla acbu zeneb. Acbu zeneb kuyruk sokumu hariç her şey çürüyüp gidecektir. Fe innehu la yefne. Zira o yok olmayacaktır. Minhu ondan yurakkebu, tekrar yaratılacak, meydana getirilecektir. El halku yeni yaratma yevmel kıyame. Kıyamet gününde yurakkebul halku yaratma ya da mahluk anlamında alırsak mahlukat kuyruk sokumundan tekrar yaratılacaktır. Varavel Buhari ve Muslimun an Ebi Hureyre radıyallahu anhu'dan an Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle kâle buyurdu aleyhisselam: Ma beynen nefhateyni erbaun. İki üfleme arasında, yani kıyametin kopuşu ve öldükten sonra dirilme arasında erbaun kırk vardır. Kâle dedi ki biri erbaune yevmen, kırk gün mü? Kırktan kastın. Kâle ebeytu. Diyor ki söylemek istemiyorum, direndim yani. Diretiyorum. Kâle erbaune şehran, kırk derken kırk ay mı? Kâle ebeytu. Ebu Hureyre radıyallahu anh diyor ki ben söylemedim, söylemek istemiyorum yani. Kâle erbaune sene, kırk yıl mı? Kâle ebeytu. Dedi ki söylemek istemiyorum. Thümme yunzilullahu mine semâi mâen. Sonra Yüce Allah gökten bir su indirir. Feyenbutun ya da feyunbetûne keme yenbutul baklu. Feyunbetûne bitirilir, çıkarılırlar. Keme tıpkı yenbutul baklu, bakliyatın yerden çıkarıldığı gibi hızlı bir şekilde çıkmayla maruf. Ve leyse minel insani illa yebla. İnsanda yoktur illa yebla, çürümedik bir yer, bir uzvu kalmayacaktır. İlla azmen vahiden, tek bir kemik hariç, ve huve acbu zeneb, o da kuyruk sokumudur. Ve minhu yurakkebul halku yevmel kıyameti. Kıyamet gününde halk, mahlukat tekrar o kemikten yola çıkarak ne yapılacaktır? Diriltilecektir.
El haşru ve sevku lil hisabi, bir de hesap vermek için el haşr toplanma ve sevk sorgu mahalline doğru sevk edilme. Ve ba'de ba'thin nasi ahya'en ve ba'de ba'thin nas, insanlar diriltildikten sonra ahyaen canlı hayat sahibi olarak min kuburihim kabirlerinden yeni hayatlarına kavuşmuş olarak diriltilince yusakune sevk edilirler. Li cezail amel, amellerinin karşılığı için. Elleti, o ameller ki amiluha fid dünya, dünyada işledikleri ameller, kimsenin yükünü taşımak değil, haksız bir hesap değil yani, dünyada işlediğinin karşılığı. Ve min esmâi yevmil kıyameti, zaten kıyamet gününün isimlerinden biri de yevmuddin. Yevmuddin denir. Ve dinu, din ise huvel ceza, karşılık anlamına gelir. Yukalu denir ya, keme tedinu, nasıl cezalandırırsan tudenu, o şekilde karşılık bulursun diye. Kâle Teala, euzu billahi mineşşeytanirracim. Maliki yevmiddin, din, ceza, amellerinin karşılık gününün maliki anlamında. Ve kâle Teala, yine buyurdu Rabbimiz, yevme idin yuveffihimullahu, o gün Allah Teala tas tamam ne yapar? Dinehum cezaehum, yani cezalarını tas tamam karşılıklarını verir. El hakka, hak olan karşılığını verir. Ve ya'lemûne ennallâhe huvel hakkul mubin. Onlar da bilirler ki Allah hakkul mubindir. Vel hasenatu, amellerin derece ölçülerine gelince, iyiliklere gelince yevmel kıyameti, kıyamet gününde iyilikler muzaafetun, kat kat olacaktır. Ve seyyiatu, kötülüklerse kullu vahidin, her bir kötülüğün bimisliha, kendi misliyle bir gün olmak üzere karşılığı vardır. Kâle Teala, buna dair Rabbimiz şöyle buyurur. Men câe bil haseneti, her kim iyilik yapar ise, güzel bir amel getirirse felehu aşru emthaliha, on katı vardır. Ve men câe bis seyyiyeti, her kim kötülük getirirse fela yucza, karşılığı olmaz bu işin illa ancak mislaha, onun bir misli olur. Bir günaha bir, yani bir hataya bir günah olur. Ve hum, onlar la yuzlemun, zulme uğramazlar. İkram var, zulüm yok. İnna Allaha yuhsi alen nasi a'malehum fid dunya. Yüce Allah innallaha yuhsi sayar, hesap eder alen nasi insanların aleyhine a'malehum fid dunya, dünya amellerini sayar. Thumme yuhasibuhum aleyha. Sonra bunlardan dolayı hesaba çeker yevmel kıyamet, kıyamet gününde. Her şeyi deliller ortaya konulacak. Gizli tanık yok. Her şey ortada kabak gibi değil mi?
Rava Muslimun an Ebi Zerril Gıfari radıyallahu anhu an Resulillah sallallahu aleyhi ve selleme fîmâ yervihi an rabbihi. Kutsi hadis değil mi? Rabbinden rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kal, Allah Teala'dan şu haberi verdi. Ya ibadi, Allah Teala buyuruyor ki ey kullarım, innema hiye a'malukum, şüphesiz şunlar amellerinizdir. Uhsiha lekum, size sayıyorum. Thumme uveffikum iyyaha, sonra iyyaha, bunların karşılığını uveffikum, size tas tamam vereceğim. Femen vecede hayran, her kim bir hayır iyilik görürse felyahmedillah, Allah'a hamd etsin. Ve men vecede gayre zâlike, bunun dışında bir sonuç alınırsa da fela yelumenne illa nefsehu, nefsinden başkasını da kınamasın. Ve ba'dema yub'athun nasu, insanlar öldükten sonra diriltilince yuhşarune ila ardil mevkif, mevkif alanına doğru toplanmaya giderler. Liyuradu fiha, arz olunsun diye orada ala rabbihim, Rablerine arz olunması için ve tetimme muhasebetuhum, ayrıca hesapları tamamlansın diye arza meydana ne yaparlar? Toplanırlar. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.